I want to ask you what part of the country you come from.
2014 yılına hazırlanırken Oscar'ların habercisi olarak nitelendirilen Golden Globes, Altın Küre sinema ve televizyon ödüllerinin adayları belli oldu.
Originally from Canada. I guess where that is. Oh, I know where Canada is. I've been there myself. Y'all travel full of slaves.
Steve McQueen'in yönettiği ve başrolünde Chiwetel Ejiofor'un etkileyici oyunculuğuyla öne çıkan 12 Years a Slave en iyi film, yönetmen ve senaryo dalları dahil 7 kategoride ödül için yarışıyor.
I was born a free man. Lived with my family in New York. Be good for your mind. Till the day I was deceived.
Bir gün kaçırılarak köleleştirilen New Yorklu aile babasının hayatını anlatan yapım Akademi Ödülleri'nin de favorileri arasında gösteriliyor.
Sold into slavery.
It's been a remarkable journey full of extraordinary people to meet and to work with, and this is a kind of, and to get the film out there and to have it received in the way that it has been received and kind of embraced in that way has been amazing.
Bunca harika insanla çalışmak, onlarla bir filme imza atmak benim için de hatırı sayılır bir deneyim, güzel bir yolculuktu. Tüm bunların üstünde bir de filmin ödüle layık görülmesi paha biçilemez elbette. En iyi film dalında bir başka güçlü adaysa Kaptan Phillips oldu. Somali korsanlarınca kaçırılan gemiyi anlatan gerçek hayat hikayesinde Kaptan Phillips'i Tom Hanks canlandırıyor. Bir uzay aksiyonu Gravity ise 3 boyut teknolojisinin en başarılı örneklerinden biri olarak Altın Küre'ye 4 dalda aday gösterildi. Amerika'da 250 milyon dolarlık bir gişe hasılatı yakalayan filmin Meksikalı yönetmeni Alfonso Cuarón ilk kez böylesi büyük bir gecede yarışacak. Altın Küre'nin bir başka favori ismi en iyi müzikal komedi dalında başarıya doymayan ve tam 7 dalda Altın Küre'ye aday gösterilen American Hustle olacak.
See Jim DiMaso placing $75,000 in this briefcase for Mayor Carmine Polito.
Alexander Payne'in son filmi Nebraska ise 5 dalda en iyi için yarışırken Altın Küre'ye ve ardından Akademi Ödülleri'ne göz kırpıyor.
This is his son.
You didn't win anything. It's a complete scam. So you gotta stop this, okay?
I'm running out of time.
This is his wife.
I never knew the son of a bitch even wanted to be a millionaire. He should have thought about that years ago and worked for it.
2013'ün iddialı yapımlarından bir diğeri ise kendisinden izinsiz alınarak evlatlık verilen oğlunu arayan 79 yaşındaki bir annenin hikayesini anlatan Philomena. En iyi kadın oyuncu dahil 3 dalda ödüle aday gösterilen duygu yüklü filmin esprili sahneleriyle tören gecesi kalpleri yumuşatacağı düşünülüyor. Robert Redford ise All Is Lost isimli son filmiyle en iyi aktör dalında Altın Küre'nin sahibi olmak için yarışıyor. 77 yaşındaki oyuncunun rakipleri arasında Dallas Buyers Club'daki büyük değişimiyle Matthew McConaughey de yer alacak.
I'm Cecil Gaines. I'm the new butler.
Lee Daniels'ın gişe hasılatı kıran draması The Butler, heyecanları kursakta bırakarak Altın Küre için hiçbir dalda aday gösterilmedi.
You know he got that job himself. The White House called him. He didn't call the White House.
Başrolünü Forest Whitaker'ın canlandırdığı yapımın geceden neden eli boş döndüğünü ise film eleştirmeni Ramzi Maliki açıkladı.
I want to get all I don't know how many stories you're going to hear, because they done swore him to some kind of secret code.
No nominations for The Butler could surprise a lot of people, but I'm not really surprised because the movie went out a long time ago.
The Butler'ın aday gösterilmemesi birçok kişide soğuk duş etkisi yarattı. Ama ben çok şaşırmadım.
And in the meantime, there was a lot of buzz about 12 Years a Slave as well as Mandela.
Bir süre önce 12 Years a Slave ve Mandela gibi Afro-Amerikan filmlerle ilgili birçok kulis yapılıyordu.
So basically, the fact that Nelson Mandela died completely changed the whole perspective.
Ancak Nelson Mandela'nın ölümü tüm görüşü bir anda değiştiriverdi.
I have a beautiful wife.
Justin Chadwick'in yönettiği Mandela, Özgürlük İçin Uzun Yol isimli biyografik yapımsa en iyi aktör dalında başrol İdris Elba ile Altın Küre için yarışacak. Film en iyi drama dalında aday gösterilmezken müzik kategorisiyle gündemde olacak.
For 50 years, we have been talking non-violence. Not anymore.
C'est marrant.
Sinema ve televizyon ödülleri Altın Küre'nin en iyi yabancı film dalında aday filmi ise Adele'in Hayatı oldu.
En fait, si tu veux, tout ça, ça n'a pas beaucoup d'importance. Sartre, en fait, il a fait une petite révolution intellectuelle qui a eu pour mérite de libérer toute une génération.
İki genç kızın aşkını anlatan Fransız yapım cinsel içerikli sahneleriyle çok tartışılmıştı.
Faire qu'on peut décider soi-même de sa vie sans aucun principe supérieur.
Altın Küre ödüllerinin sahipleri 12 Ocak 2014 Pazar günü Los Angeles'ta düzenlenecek törenle açıklanacak.
Moi, j'étais hyper Sartre dans mes années lycée. Ouais. Ça me faisait du bien. Surtout dans l'affirmation de ma liberté et de mes propres valeurs, tu vois.